Merhaba arkadaşlar. Deniz Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel lifin yapımını paylaşacağım. Başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. 5 tane zincir çekiyorum. Halka oluşturuyorum. Buraya 6 tane fıstık yapacağım arkadaşlar. Dörtlü dolduracağım. 6 tane fıstık yapacağım. Aralarda da birer tane zincir çekeceğim. Bir zincir çektim. Tekrar bir tane daha fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde 6 tane fıstık yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 6 tane fıstık yaptım. Tepeye batıp sabitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu tepeye 2 tane fıstık yapacağız. 1, 2, 3. Dörtlü doldurduğum bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir tane daha fıstık yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kırmızı ipimi bağlıyorum. Sabitliyorum kırmızı ipimi. Bu araya arkadaşlar üçlü doldurduğum bir fıstık yapacağım. 1, 2, 3. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrar beyaz ipime geçiyorum. Beyaz ipimi sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şu tepeye, fıstığın tepesine 2 tane fıstık yapacağım arkadaşlar. Dörtlü dolduruyorum. Beyazları dörtlü, kırmızıları üçlü dolduruyorum. Bir tane zincir çektim. Aynı yere tekrar bir tane daha fıstık yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu fıstıkların tepesine ikili fıstık yapacağım. Aralara bir tane kırmızı fıstık. Tepeye, beyazların tepesine ikili. Aralarda birer zincir çekiyorum. Bu araya da kırmızı fıstık. Bu aralara da kırmızı fıstık yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamamladım ben. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Sonuncudayım. Beyaz ipimi alıyorum. Bir tane sabitledim. Bir tane zincir çektim. Şu tepeye Şuraya batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. İkili beyaz yaptım, bir tane kırmızı, ikili beyaz, bir kırmızı. Bu ikili beyaz yaptığım yer hep böyle ikili bir şekilde gidecek arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi ipimi uzun çekiyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Dörtlü doldurduğum bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir tane daha fıstık yapıyorum. Şimdi arkadaşlar kırmızı ipimi alıyorum. Sabitledim ipimi. Bir tane zincir çektim. Şu araya üçlü doldurduğum bir fıstık yapıyorum arkadaşlar. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Şu araya bir tane daha fıstık yapıyorum. Şimdi tekrar beyaz ipime geçiyorum. Buraya tekrar ikili fıstık yapacağım arkadaşlar. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi kırmızı bir taneydi. Şu an iki tane oldu. Her sıraya çıktıkça bunlar artacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toplamda 14 tane yapıncaya kadar örelim dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kırmızı rengim 14 tane fıstık oluncaya kadar yaptım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şimdi arkadaşlar kalp kısmını yapacağım. Burası tekrar aynı. Dörtlü doldurduğum bir fıstık yapıyorum. 4. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar dörtlü doldurduğum bir fıstık yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane kırmızı yapacağım. Şimdi buraya bir tane daha beyaz yapıyorum. Şimdi arkadaşlar 6 tane beyaz kırmızı yapıp dönelim. 6 tane kırmızı fıstık. 1, 2, üçlü doldurduğum 6 tane kırmızı fıstık yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 6 tane kırmızı ördüm. Şimdi bir tane beyaz fıstık yapıyorum.
Şimdi tekrar 6 tane kırmızı fıstık öreceğim. Bir tane beyaz ördüm en başta. Daha sonra 6 tane kırmızı ördüm. Sonra tekrar bir tane beyaz ördüm. Şimdi 6 tane kırmızı fıstık örüyorum. Bu 6 fıstığı da örüp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 6 tane fıstık ördüm. Şimdi bir tane daha beyaz örüyorum. Burayı tekrar aynı yapıyoruz. Dörtlü doldurdum. Bir tane fıstık yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar dörtlü dolduracağım bir fıstık yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bu sırayı bütün hepsini bu şekilde yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Dediğim gibi bir beyaz, 6 kırmızı, tekrar bir beyaz, tekrar 6 kırmızı ve bir beyaz şeklinde sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyorum arkadaşlar. Tekrar dörtlü doldurduğum bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir tane daha fıstık yapıyorum. Bu beyazları arkadaşlar hepsini dörtlü dolduralım. Tekrar buraya bir tane daha beyaz fıstık yapıyorum. Bir tane daha beyaz fıstık yapacağım. Şimdi arkadaşlar kırmızı fıstık yapıyorum. Kırmızı üçlü dolduruyorum. Kırmızı fıstıkları üçlü dolduruyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü fıstığı tamamladım. Toplamda buraya 5 tane kırmızı fıstık yapacağız arkadaşlar. 3 tane yaptım. 2 tane daha yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 tane kırmızı fıstık ördüm. Şimdi beyaz ipime geçiyorum.
Beyaz ipimle şu araya bir tane fıstık yapıyorum. Beyaz iple yaptığım fıstığı hep dörtlü dolduruyorum arkadaşlar. Tekrar buraya bir tane daha fıstık yapıyorum beyaz ipimle. Şimdi tekrar kırmızı ipime geçiyorum arkadaşlar. 5 tane fıstık yapıp kırmızı ipimle 5 tane fıstık yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 tane kırmızı ipimle fıstık yaptım. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Buraya ve buraya 2 tane beyaz fıstık yapacağım arkadaşlar. 1 2. Bu şekilde arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir önceki sırada şu ikili fıstığımın sağında ve solunda birer fıstık vardı. Şimdi iki sağında ve solunda iki fıstık olacak arkadaşlar. Bu kısım hep böyle gidecek arkadaşlar. İkili fıstık olarak gidecek. Şimdi burada bir fıstık vardı. Burada iki tane fıstık. Bir sonrakinde sağında ve solunda üç tane fıstık. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde yapalım, dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırayı tamamladım ben. Şimdi burayı sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Bir sonraki sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki sırada buraya tekrar yine ikili fıstık yapıyorum. Dörtlü doldurdum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bir tane fıstık yapıyorum. Bir önceki sırada iki sağa iki sola. Bu ikili fıstığın sağını 2, solunu 2. Şimdi arkadaşlar bu ikili fıstığın sağını 3, solunu 3 fıstık olacak. Şimdi arkadaşlar bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya. 3 tane fıstık yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 tane fıstık yaptım. 1, 2, 3. Şimdi kırmızı ipime geçiyorum. Kırmızı ipimle de buraya 1, 2, 3, 4 tane arkadaşlar. Bir önceki sırada 5 tane fıstık yapmıştım. Şimdi 4 tane fıstık yapacağım arkadaşlar. Şu araya Bu şekilde arkadaşlar. 4 tane fıstık yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4 tane ördüm. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Beyaz ipim de burada 2 tane, şimdi 3 tane olacak arkadaşlar. 1, 2, gördüğünüz gibi beyaz ipim de artıyor. Şimdi arkadaşlar buraya, buraya ve buraya 3 tane beyaz fıstık yapacağım arkadaşlar. 3 tane beyaz fıstık yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 tane fıstık beyaz ipimle fıstık yaptım arkadaşlar. Şimdi tekrar kırmızı ipime geçiyorum. Yine burada yaptığım gibi 4 tane kırmızı fıstık yapacağım arkadaşlar. Şuraya, şuraya, şuraya ve şuraya. Bu aralara 4 tane kırmızı fıstık yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırmızıyı da tamamladım. Şimdi tekrar buraya şu başta yaptığımız gibi 3 tane fıstık yapacağım. 3 tane beyaz fıstık yapacağım arkadaşlar. Şu boşluklara, buraya değil buraya. 1, 3 tane beyaz fıstık yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 tane beyaz fıstık yaptım. Dediğim gibi şu ikili fıstığın sağına ve soluna 3 tane fıstık yapıyorum. En başta burada bir fıstık, 2 fıstık, 3 fıstık. Yani giderek kırmızıyı daraltıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu sırayı da örüp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu sırayı tamamladım ben. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar kenar oyasına geçeceğim. Kenar oyası için kırmızı ipimizi de kopardım. Kırmızı ipimizle artık işimiz bitti. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane fıstık yapıyorum. Üçlü doldurduğum bir fıstık yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tepeye batıyorum. Pipirik yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tepeye bir pipirik yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bütün boşluklara bu şekilde kenar oyası yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tepeye batıyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bütün araya bu şekilde kenar oyasını yapıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde kenar oyasını tamamladım ben. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, lifimizi bu şekilde tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.